5 Mart Salı, Akçakertik mevkiinden görüntüler. Saat 14 civarı. Şu an daha kar yağmış. Akçakertik mevkiindeyiz. Kocaeli'ye doğru çıkıyoruz. Görüntüler muhteşem. Demirci'ye yağmur yağdı. Şu anda Akçakertik'te Kocaeli'ye doğru çıkıyoruz. Yolda kar var. Çevrede güzel görüntüler var. Görüntüler muhteşem. Yerde 3-4 santim kar var. Daha önce buradan araba gitmiş. He.
Görüşürüz.
Abi görüşürüz, Allah'a emanet.
Hava soğuk.
Hava çok soğuk.
Nasıl çıktın buraya Kemal?
Hava çok güzel Sadık Hocam. Herkes buraya gelsin.
<laughs>
Saygılar.
Hadi bakalım yürü ufak gidiyor musun?
Gidiyoruz.
El salla, el salla. Şu anda Başalan mevkisindeyiz. 5 Mart Salı saat 14.30. Evet, şu anda Başalan mevkindeyiz. Yolda kar var.
Evet. Başalan mevkisindeyiz şu anda. Gördüğünüz gibi yerlerde 3-4 santim kar var. Hava oldukça soğuk. Demirci'nin Başalan mevkisinden görüntüler. 5 Mart Salı saat 14.30. Şu anda gördüğünüz gibi manzara harika. Demirci'ye yağmur yağmış Demirci merkeze. Başalan'a kar yağmış. Hava sisli, karlı. Başalan mevkisinden görüntüler.